Namaz kılarken de ilahi emirlere uymak gayreti içinde olacak. Hepiniz biliyorsunuz, bir Müslüman kadın namaza dururken erkekler gibi durabilir mi? Erkekler iftitah tekbirini alırken, namaza başlama tekbiri, namazı açma tekbirini alırken, erkekler ellerini kulaklarına kadar kaldırıp Allahu Ekber derler. Kadınlar böyle yapamaz. Kadınlar namaza dururken, tekbir alırken ellerini göğüslerinin hizasına getirip tekbir alacaklar ve göğüslerinin üzerine kapatacaklar. Ne demektir bu? Cenab-ı Hak zımnen ve işareten emir veriyor, ferman ediyor. Ey Müslüman kadın, benim huzurumda bile, benim huzurumda dahi erkekler gibi ellerini kulağına kaldırıp koltuğunun altını gösterme, seni cehennemde odun gibi yakarım diyor Allah Teala. Koltuğunun altını göstermeyeceksin. Böyle kolların koltuğuna yamanmış bulunarak kadın göğsü hizasında tekbir alacak ve göğsünün üzerine kapatacak. Ey kadın, sen benim huzurumda bile örtünmek zorundasın. Göğüslerini açık bırakma. Dimdik göğüslerini dikip namaza durmayasın. Elini aşağıya değil, göğsünün üzerine bağla. Göğüslerini açık tutarsan seni cehennemde göğüslerinden yakar azap ederim diyor Allah-u Teala. Ya şimdi sokakların hali nedir? Müslümanın karısı Allah'ın yaratıcısının huzurunda bile göğsünü açamaz. Koltuğunun altını göstermez. Ya sokaklarda, ya sokaklarda. Şaka mı zannediyorsunuz meseleyi? Bunun içindir ki tesettür bahsinde alimlerimiz, Osmanlı İslam Devleti zamanındaki alimlerimiz kadınlara nasıl, Müslüman kadınlara nasıl bir elbise giydirelim ki koltuğunun altı bile görünmesin demişlerdir. Nasıl bir elbise, sokağa çıkarken nasıl bir elbise giydirelim ki kollarını kaldırmak zorunda olduğu zaman Müslüman kadının koltuğunun altı görünmesin, nasıl elbise yapalım diye düşünmüşler. En sonunda en muvafıkını, en mükemmelini çarşaf olarak icat etmişlerdir. Koltuğunun altı bile görünmeyecek. En mükemmeli, en mübareki, en muazzezi çarşafı icat etmişlerdir İslam alimleri. Ve bunun içindir ki alimlerimiz, çarşaf giyen bir kadın, o çarşafın içinde bulunduğu müddetçe sanki namazda Allah'ı zikrediyormuş gibi, namaz kılıyormuş gibi devamlı zikrullah halindedir buyuruyor. Devamlı namazdaymış gibi sevap alırlar.
Şakası yok bu işin kardeşim. Kendinize geliniz. Biz Avrupa'nın emrine mi gireceğiz, Allah'ın emrine mi gireceğiz? Namazda kadın kulaklarına elini kaldıramaz, koltuğunun altını gösteremez. Öyleyse öyle bir elbise giymelidir ki, sokağa çıkarken öyle bir tesettür tavrı almalıdır ki, kollarını kaldırmak zorunda olduğu zaman koltuğunun altı görülmesin. Nasıl olacak bu? Neyle olacak bu? İşte aziz ve asil kardeşlerim, İslam'ı tam ve mükemmel manada anlamak lazım. Cenab-ı Hak Kur'an'ında bu hususta çok şiddetli duruyor. Çok şiddetli duruyor. Açınız Sure-i Nur'u, okuyunuz otuz birinci ayetini. Açınız Ahzab suresini ve teker teker okuyunuz. Göreceksiniz ki başka hiçbir yol ve çıkar yol kalmamıştır. Evet, işte bütün bu meselelerde Müslümanların mutlak modeli Allah'ın emri olacak. Avrupa'nın modeline uymaya mecbur muyum ben? Kimdir beni mecbur eden? Şimdiye kadar Avrupa'nın emrine, modeline, modasına, biçimine, tarzına, tavrına, edasına, her şekline ayaklarımızı uydurduk, kafalarımızı uydurduk, tırnaklarımızı uydurduk, dudaklarımızı uydurduk. Avrupa'ya benzedik, benzedik, benzedik. Ne kazandık?